Ne zaman veriyor sadaka fıtır? Hanefi'ye göre bayram sabahı tülü fecirden o zaman böyle. Yani imsak vaktinde böyle. O zaman vacip oluyor böyle. Daha önce verebilir. Mesela bayram sabahı tülü fecirden, yani imsaktan önce ışık doğdu, onun fitresi vermesi gerekiyor. Eğer imsaktan sonra doğarsa onun gerekmiyor muhtemelen böyle. Ölüm de böyle ters olmuş, ölüm de böyle olmuş böyle. Şimdi sadaka fıtrını vermek demek ki ne oluyor? Likabulü savmi, orucun kabul olmasına vesile oluyor böyle. Yani oruçta hatta eksikte bir şeyler varsa onlar tamamlıyor böyle. Gerçi bu az oluyor miktar olarak böyle. Zekata benzemiyor. Ama bir nevi bayram harçlığı oluyor fakirlere. Olmuş oluyor öyle. Ve felahi ve felah kavuşmaya vesile oluyor böyle. Necati mesela mevti. Bir de ölüm anındaki acıdan kurtulmaya vesile oluyor böyle. Ölüm anında mevt sekeratı, ölüm sarhoşluğu böyle. Ölüm sarhoşluğu en zor hayatın sonu orada en son böyle. İşte bu sadaka fıtır da o andaki sıkıntının azalmasına sebep oluyor muhtemelen bak böyle, böyle. Yani boş değil bu da bak böyle. Ve azabı kabri, bir de kabir azabından kurtulma sebep oluyor böyle. Hafiflemesine yani böyle.